Efendim biliyorsunuz New York'ta bir derneğin düzenlemiş olduğu, her yıl New York'ta zaten düzenleniyor bu arada. Amerikan Türk Topluluğu galası yapıldı ve orada sevgili Kerem Bürsin'in iki sevgilisi aynı anda sahnedeydi. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
This is for Timur Bey.
Get the hands together. Get 'em moving.
Let's have a photo. Get all of you together.
Let's go.
This is for Timur Bey.
Evet, her yıl New York'ta düzenlenen Amerikan Türk Topluluğu Cemiyeti'nin düzenlemiş olduğu bir plaket töreni aslında baktığınız zaman. Şimdi yorumları okuduğumda herkes şey demiş, Hande Erçel ne yaptı ki ödül alıyor? İşte Hande'nin orada ne işi var? Hande neden orada ödül almış ki anlayamadım. Sanki dizisi mi var, projesi mi var? Arkadaşlar zaten kusura bakmayın ama şu anda ödül törenlerinde herkes yaptığı işten dolayı mı alıyor Allah aşkına? Türkiye'de o kadar çok ödül töreni düzenleniyor ki adını sanını duymadığım, doğru düzgün yıllardır ortada olmayan, projesi olmayan insanlara bile bu ülkede ödül verildi. Artık ödül törenleri zaten tamamen maddi kaygılarla, sponsorlardan para kazanmak uğruna yapılan, sanatçıların da arada kullanıldığı, çoğunun da zaten öncesinde eğer ödül alırsam gelirim mantığıyla hareket ettiği, ödül alanların gittiği, ödül almazsam ne işim var orada deyip katılmadığı bir yer. Eskiden de dönüp bakarsanız bir Kral Müzik Ödülleri vardı. Hakikaten inanılmaz bir ödül töreniydi. Tarkan dahi, Sezen Aksu da dahil olmak üzere bu ödül törenlerine gelmek bir prestijdi. Ama şu anda ödül törenlerinin de hiçbir tadı tuzu kalmadı. Tıpkı güzellik yarışmaları gibi orada da ne kadar çok ünlü çıkardı o güzellik yarışmasına katılan kişinin birinci, ikinci, üçüncü olduğunda kariyerinde çok başka bir program çizilirdi ve kariyer basamaklarını hızla ilerletirdi. Şimdi baktığınızda önünüze gelen güzellik yarışması düzenliyor. O yüzden buradaki ödül törenini ben çok hani böyle başarıya endeksli olduğunu düşünmüyorum. Ha, buradakiler başarısız olduğu için değil. Ama bu çok benim hani aman aman Türkiye'yi de nasıl temsil ettiler değil. Türklerin kendi içinde yine Türklere verdiği jest yaptığı bir şey. Zaten üçü de aynı PR şirketinin, aynı ajansın insanları. Keşke farklı ajanslardan da olsaydı da bize de birazcık daha sempatik gelebilirdi. Çünkü bu ajansın genellikle sanatçıları, ünlüleri, kendi oyuncuları nereye giderse ödülleri alıyorlar. Burada da kendi içlerinde baktığınızda mecazi anlamda söyleyeceğim bir mafyacılık var. Oyunculukta da böyle bir ajansla anlaşırsınız. O ajans bütün oyuncuları kendisi verir. Diğer ajansın oyuncuları dışarıda kalır. Ya da bir başrol oyuncusu seçilir. O başrol kimi istiyorsa etrafında o oyunculardan yapımcılar kadro hazırlar. İnşallah bir gün gelir bu da sona erer. Hakikaten bir dizi başlıyor. Daha bittikten sonra ikinci dizinin içinde hemen bir bakıyorsunuz diğer kadro aynı şekilde devam ediyor. Bunu Cem Yılmaz da çok yapar filmlerinde, dikkat ederseniz. Sürekli aynı kadroyla devam ediyor. Bir dönemde sürekli zaten aynı arkadaşlarıyla devam ediyor. Özkan Uğur, Allah rahmet eylesin. O vardı. Birkaç tane daha isim vardı. Ozan Güven zaten sürekli yanında. Hep beraber hareket ediyorlardı ama o kadro Ozan'ın çıkmasıyla birlikte birazcık daha değişti ama yine baktığınızda temelinde, kökünde aynı. Konuya gelirsek, Allah aşkına Serenay, o nasıl bir kıyafettir ya?
Yani bana göre çok başarısız, çok zevksiz, çok demode, çok kötü. Yani böyle bir ödül törenine geliyorsun. Hande çok zarif görünüyor. Sade ama çok şık. Saçıyla, kıyafetiyle o kadar cool gibi ki çok güzel görünüyor. Ama ben açıkçası Serenay'ın üstündeki son derece kötü, özensiz, üstelik de hiçbir seksapalitesi de yok. Keşke tek başına askılı mini bir elbise dahi giyseydiniz, altınızda opak çorabınızla beraber, o bile sizi çok daha zarif yapabilirdi bir takıyla bütünleştirdiğinizde. Ama iç çamaşırı gibi bir şey giymişsiniz, üzerinizdeki frak, yani ceket çok manasız, çok anlamsız. Keşke giderken bir modacıyla çalışsaydınız ya da hangi modacı sizi giydirdiyse orada o kadar çok kötü duruyorsunuz ki. Yani buz pateni yarışması değil ki bu, bildiğiniz bir jimnastik kıyafeti gibi, üzerine ceket giyilmiş bir buz pateni kıyafeti gibi çok özensiz seçilmiş, çok zevksiz. Yani şu yanınızdaki yaşını almış olan o yaşlı hanımefendi bile vallahi herkesten çok daha şık duruyor, çok daha güzel duruyor. O yüzden kıyafetin offside. Hiç beğenmedim, hiç güzel bir kıyafet değil. Ayrıca Halit Bey'i de burada tebrik ediyorum. Zaten bu tarz şeylerde yapımcılara da ödül veriliyor. Çünkü Türk dizileri Avrupa'da, Amerika'da gerçekten inanılmaz şu anda revaçta ve çok seviliyor, çok izleniyor, çok takdir görüyor. O yüzden de yapımcılar inanılmaz güzel para kazanıyor. Hem burada Türkiye'de kanallardan iyi para alıyorlar, hem sosyal platformlardan hem de yurt dışında tutmuş bir dizi ise, hele oralarda beğeniliyorsa bizim oyuncularımızın da zaten bu kadar çok tanınmasının sebebi bu. Şimdi baktığınızda çok diyalogda değiller Serenay ile Hande, farkındaysanız. Çok böyle bir yakın diyalogları yok. Aynı sahneyi paylaşıyorlar. Ama ikisi de Kerem Bürsin'in eski sevgilisi, kısa dönem beraberlikleri oldu. Ama yan yana geldiklerinde gayet medeni bir portre çizmişler zaten. Olması gereken de bu. Halit de sahneye çıktığında profesyonelliği gösterip insanlar sahnenin bir ucuna yığıldığı için hemen ortalığı toparlayıp, işte bu da olgunluğun getirdiği, profesyonelliğin getirdiği, yönetimin, yani yönetici ruhu var çünkü. Hemen ortalığı 2 dakikada organize edip insanlara da selam verip o kargaşayı engellemiş oldu. Bu tarz organizasyonlarda keşke işi bilen, ehli olan sunucularla çalışsalar şu kargaşa da olmaz. İnsanlar sahneye çıkmışlar, nereye gideceklerini bilmiyorlar, nerede duracaklarını bilmiyorlar. Keşke bunu da gerçekleştirselerdi çok daha iyi olurdu ama iyi ki varsınız Halit Bey. Siz de ne güzel konuyu orada toparlayıp herkesi hizaya çekip verin artık plaketlerimizi inelim der gibi olmuş. Aynen bu şekilde de devam etmiş.